Isparta Ticaret ve Sanayi Odası üyelerine yönelik Özbekistan Ticaret ve Yatırım Fırsatları Semineri düzenledi. Konferansa Özbekistan Ankara Büyükelçiliği Ticaret ve Ekonomi Müsteşarı Maşrap Marimov, Global İş Geliştirme Platformu Özbekistan Ülke Başkanı Mehmet Türker, Isparta Ticaret ve Sanayi Odası Başkan Vekili Hüseyin Dede ve çok sayıda oda üyesi katıldı. ITSO Başkan Vekili Hüseyin Dede, iki ülke arasındaki ekonomik işbirliğinin bu seminerle pekiştirileceğini söyledi.
Türkiye, Özbekistan arasındaki ekonomik ilişkileri güçlendirmek, ticaret ve yatırım olanaklarını değerlendirmek üzere bir araya gelmiş bulunuyoruz. Ülkemiz arasında köklü bir tarih, ortak kültürel bağlar ve giderek artan ekonomik işbirlikleri bulunmaktadır. Özellikle son yıllarda Özbekistan'ın yatırım ortaklıklarını iyileştirme çabaları ve Türkiye'nin girişimciliği iki ülke arasında ticaret hacmini artırma potansiyelini gözler önüne sermiştir. Konferansımızın amacı iş dünyamızın Özbekistan'daki fırsatları daha yakından tanımasını sağlamak ve karşılıklı işbirliği artıracak adımları belirlemektir. Bu doğrultuda bizlere değerli görüşlerini aktaracak olan Özbekistan Ankara Büyükelçiliği Ticaret ve Ekonomi Müsteşarı Sayın Masrap Marimov'a ve Global İş Geliştirme Platformu Özbekistan Ülke Başkanı Sayın Mehmet Türker'e katkılarından dolayı şimdiden teşekkür ediyorum. Isparta Ticaret ve Sanayi Odası olarak bölgemizdeki iş insanlarının uluslararası pazarlarda daha aktif birliklerine zemin hazırlamak adına bu tür organizasyonlara büyük önem veriyoruz. Umuyorum ki bu etkinlik yeni iş fırsatlarına da kapı aralayacak, karşılıklı ticari bağlarımızı daha da güçlendirecek bir adım olacaktır.
Konuşmaların ardından Özbekistan Ticaret ve Yatırım Fırsatları Konferansı düzenlendi.
Özbekistan 450 bin kilometre karelik ve 36,8-37 milyon civarındaki bir nüfusuyla Orta Asya'nın en büyük ülkesidir bugünkü günde. Tabii şehirleşme oranımız %50 ve geçen seneki gayri safi yurt içi hasılamız da 115 milyar dolara ulaşmıştır. Bizim genellikle lojistik ve ulaştırma konusundaki bağımızı görebilirsiniz. Tabii Özbekistan'dan bu aşağıya Pakistan, Hindistan ve Çin üzerinden de Avrupa ve tabii Orta Koridor üzerinden de hem Kazakistan hem Türkmenistan üzerinden Bakü, Tbilisi, Kars'a da bağlanma imkanlarımız, fırsatlarımız var. Tabii Türkiye'yi de biz burada bir köprü olarak da Avrupa'ya bir köprü olarak da faydalanıyoruz ve Türkiye üzerinden de Avrupa'ya bayağı ihracatımız var bugünkü günde. Sizdeki demir yolu biraz bizimkinden farklı, eski Sovyet dönemi ülkelerinden farklı olduğu için şimdi geliştirmeye ve uygunlaştırmaya çalışıyoruz. İnşallah bu da önümüzdeki zamanlar içinde ulaştırma konusunda bir yenilikler sağlayacak. Tabii.
Daha sonra konferans soru cevap şeklinde devam etti.